Orbital Yayınları TYT Kimya Soru Bankası Kimyasal Türler Arası Etkileşimler P Testi. Test 16 ile birlikteyiz. Zayıf etkileşimlerle ilgili yukarıdaki verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Zayıf etkileşimler moleküller arasında ve soygaz atomları arasındaki etkileşimlerdir arkadaşlar. Soygaz atomları arasındaki etkileşimler sonucunda anlık dipoller oluşur. Anlık dipol dediğimiz indüklenmiş dipoldür. Geçici polarlanma ifade doğrudur. I2 ve F2 moleküller arasında karşılaştığında London kuvveti büyük olan F2'dir. London çekim kuvvetleri apolar moleküllerde elektron sayısı arttıkça artar. I'nın elektron sayısı, İyodun elektron sayısı daha fazla olduğu için London çekim kuvveti daha fazladır. Yanlıştır. H2S ve H2O arasında dipol-dipol etkileşimi vardır. H2S polar yapıya sahip bir moleküldür. H2O da polar yapıya sahip bir moleküldür arkadaşlar. H2O molekülleri de polar yapıya sahip bir moleküldür. Polar oldukları için dipolleri mevcuttur. Dolayısıyla bu iki molekül arasında dipol-dipol etkileşimleri vardır. İfade doğrudur. Doğru cevabımız D şıkkıdır. İkinci sorumuzda 6A grubu elementlerinin hidrojenli bileşiklerinin kaynama noktaları şeklindedir. 6A grubu elementlerin hepsi de polardır. Yani Lewis yapıları hepsinin aynıdır. Hepsi polar yapıya sahiptir. Oksijen yerine kükürt getirdiğimizde şu şekilde olur. Veya selenyum getirdiğimizde yine aynı Lewis yapısına sahip olur. Hepsi de polardır. Hepsi polar olduğuna göre bunların kaynama noktasını belirleyecek olan dipol-dipol etkileşimleri değil, London çekim kuvvetleridir. O da elektron sayısı arttıkça London çekim kuvveti artar. Onun için de periyodik tablo 6A grubunun en altında bulunan tellurun kaynama noktaları daha yüksek olur diğer H2'li bileşiklerine göre, hidrojenli bileşiklerine göre. Fakat hidrojen oksijene bağlı. Yani hidrojenin fon elementlerinden herhangi birine bağlı olduğu moleküllerde hidrojen bağları görülür. Hidrojen bağları da daha sağlam zayıf etkileşimlerdir ve kaynama noktalarını artırır. Onun için H2O'nun kaynama noktası burada en fazla çıkmış istisna olarak. H2O'nun bozmasının sebebi nedir? Hidrojen bağlarıdır. Üçüncü sorumuzda iyonik ve kovalent bağlı bileşiklerle ilgili yukarıdaki verilen yargılardan hangileri doğrudur? İyonik bağlı bileşikler genellikle kovalent bağlı bileşiklere göre suda daha iyi çözünürler. İyonik yapılı bileşikler su içerisinde iyonlarına ayrılarak çözünürler. Kovalent yapılı bileşikler ise moleküllerine ayrılarak çözünür. Genel itibariyle de kovalent yapılı bileşiklerden polar olanlar suda iyi çözünürken apolar olanlar suda daha çok az çözünürler. Ama iyonik yapılı bileşiklerin hemen hemen tamamı su içerisinde iyonlarına ayrılır. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. İyonik bağlı bileşiklerin erime ve kaynama noktaları kovalent bileşiklerden daha yüksektir. İyonik yapılı bileşiklerin tamamı oda sıcaklığında katı haldeyken kovalent yapılı bileşikler katı halde değil, katı sıvı gaz halinde bulunabiliyorlar. Dolayısıyla erime noktaları ve kaynama noktaları iyonik yapılı bileşiklerin kovalent yapılı bileşiklerden genel itibariyle daha fazladır. Kovalent bağlı bileşiklerde bütün atomlar oktetlerini tamamlamak zorundadır ifadesi yanlış olur. Çünkü hidrojen gibi atomlar dubletini tamamlayabilirler. Dolayısıyla hidrojen burada dubletini tamamlamıştır. Klor oktetini tamamlamıştır. Şu ifadeden dolayı yanlıştır. Doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır.
Dördüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi maddelerin yoğun fazlarında yani katı sıvı halde moleküller arasında görülen bir etkileşim türü değildir? Van der Waals bağları ve hidrojen bağları görülür. Van der Waals bağları, dipol-dipol etkileşimleri, iyon dipol etkileşimleri London kuvvetleri olarak 3 genel başlık altında toplayabilsek de bunların miktarını arttırabiliyoruz. Bir de hidrojen bağları var. Dolayısıyla polar kovalent bağ görülmez. London kuvvetleri, dipol-dipol, dipol indüklenmiş dipol etkileşimleri görülebilir. Ama polar kovalent bağ atomlar arasında görülen güçlü etkileşimlerdendir. Zayıf etkileşim değildir. Beşinci sorumuzda yukarıdaki verilen çözünen çözücü ve çözünmede baskın olan etkileşim türü aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Hemen taneciklerin formlarını yazalım. NCl iyonik yapılı, H2O polar olduğu için dipollere sahip, İyot apolar olduğu için indüklenmiş dipollere sahip, CCl4 apolar olduğu için indüklenmiş dipolleri var. Apolar moleküller geçici polarlanırlar. 3 atom var yapısında farklı. O zaman polardır, dipolleri var. H2O da polardır, dipolleri var. Benzer benzeri çözer. Yani iyon dipol içerisinde iyon dipol etkileşimiyle çözülür. Apolar moleküller indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşimleriyle birbiri içerisinde çözünürken polar ve polar moleküller yine birbiri içerisinde çözünür ama burada hidrojen elementi fon elementlerinden herhangi birine bağlı olduğu için çözünme olayında baskın olan etkileşim türü hidrojen bağlarıdır. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Altıncı soruda aşağıdaki verilen moleküller arası etkileşimlerden hangisinde hidrojen bağı yoktur? Hidrojen bağı olabilmesi için hidrojen atomunun fon elementlerinden herhangi birisine bağlı olduğu polar molekül olması gerekiyor. Hidrojen azota, hidrojen azota bağlı hidrojen bağı var. Hidrojen oksijene, hidrojen azota bağlı hidrojen bağı var. Hidrojen flora, hidrojen oksijene bağlı hidrojen bağı var. Hidrojen azota, hidrojen flora bağlı hidrojen bağı var. Hidrojen karbona bağlı burada. Burada hidrojen bağı yok. Burada da hidrojen karbona bağlı. Bunlarda hidrojen bağı yoktur. Burada etkin olan etkileşim türü doğru cevabımız E şıkkı oldu. Polar olduğu için dipolleri vardır. Apolar olduğu için indüklenmiş dipolleri vardır. Bu birbiri içerisinde çözünüyorsa dipol indüklenmiş dipol etkileşimleri sayesinde çözülmesi gerekir. Yedinci sorumuzda iki atom arasındaki elektronegatiflik farkı büyüdükçe bağ elektronun çekme eğilimi arasındaki fark artacağından bağın polarlığı artar. Elektronun fazla çekildiği taraf kısmi negatif, diğer taraf ise kısmi pozitif kabul edilir. Örneğin hidroflorik asitte flor elektronları bağ elektronlarını kendine daha kuvvetli çeker, kısmen eksi, hidrojen de kısmen artı yüklenir. Buna göre aşağıdaki verilen moleküllerin hangisinin bağ polarlığı en fazladır? Elektronegatiflik farkı arttıkça bağ polarlığı artar. Elektronegatiflik de periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe artar. En büyük 7A grubundadır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalır. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Elektronegatifliği en fazla olan flor, diğer hidrojen atomları hepsi için ortak. Onun için de polarlanabilirliği en fazla olan hidroflorik asit olacaktır.
8. sorumuzdan periyodik sistemde 7A grubunda bulunan X2, Y2, Z2 elementlerinin oda koşullarındaki fiziksel halleri yukarıda görülmektedir. Klor, brom, iyot elementlerinin periyodik sistemdeki yerleri aşağıdaki gibidir. Klor, brom, iyot. Tamam. Onların da fiziksel hali. Z burada katı. Buna göre X2, Y2, Z2 elementlerinin klor, brom, iyot eşleşmelerinin hangileri doğru olarak verilmiştir? Dolayısıyla aşağıya doğru inildikçe London çekim kuvveti artar, kaynama noktası artar. Z katı olduğu için burada I2 Z olması lazım. Z, I2 olması lazım. Y sıvı, X de gaz olduğu için klor da en zayıf London çekim kuvveti olacak. Ondan dolayı onun da klor olması gerekiyor. Diğer taraftan ise brom da ortada kaldı. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Maddelerin fiziksel halini moleküller arası etkileşimlerin büyüklüğü belirler. Mol kütlesi büyük olan moleküller arasındaki çekim kuvvetleri daha fazladır. Kaynama noktası daha fazladır. Yorumlarını değerlendirerek doğru çözümü yaptık. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 9. sorumuzda aşağıdaki top çubuk modelleri verilen maddelerden hangisinin kalıcı dipole sahiptir? Kalıcı dipole sahip olabilmesi için molekülün polar olması gerekiyor arkadaşlar. Polar olması gerekiyor. Aynı ametal atomları arasında gerçekleşen bağlar apolar kovalent bağ, molekül de apolardır. Karbon etrafında karbon değerlik elektron sayısı 4 olduğu için karbon atomunun etrafında 4 tane ortaklanmış elektron var. Hidrojenler bunlara bağlandığı zaman elektron yük yoğunluğu her tarafa eşit dağılır. Apolar yapıya sahiptir. Borun değerlik elektron sayısı 3 olduğu için şu şekilde borda hidrojenlerle arada 120 derecenin açının olduğu bir düzlemde dağıldı. Elektron yük yoğunluğu her tarafa eşit dağılır. Apolar yapıya sahiptir. Aynı ametal atomları arasındaki bağ ve molekül apolar. NH3 molekülünde ise azot atomunun değerlik elektron sayısı 5 olduğu için arkadaşlar Lewis yapısında bir adet ortaklanmamış elektron çifti yer aldı. Merkez atom azot, üzerinde ortaklanmamış elektron çifti varsa polar yapıya sahiptir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. 10. sorumuzda güçlü etkileşimler maddenin kimyasal özelliklerini belirlerken zayıf etkileşimler maddenin fiziksel özelliklerini belirler. Aşağıdaki verilen olaylardan hangisi zayıf etkileşimler ile ilgili bir değişim değildir? Deniz seviyesinde suyun 100 santigrat derecede kaynaması kaynama noktasını belirleyen zayıf etkileşimlerdir arkadaşlar. Klorun oda koşullarında gaz halde bulunması yine kaynama noktası ile alakalı bir yorumdur. Zayıf etkileşimler belirlemektedir. Etil alkolün ısıtıldığında gaz haline geçmesi fiziksel bir değişimdir. Zayıf etkileşimler etkindir. Metan gazının oksijen ile yanmasında ise metan gazı oksijen ile yakıldığı zaman kovalent bağları kırılır ve yeni kovalent bağlar oluşur. Kimyasal değişim gerçekleşir. Zayıf etkileşim değil, güçlü etkileşimler burada rol oynamıştır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Oksijen tüpündeki oksijenin sıvı halde olması, oksijen belli bir basınç altında ve düşük sıcaklıkta sıvılaştırıp tüpe yerleştiriliyor. Daha sonra gaz haline getirilerek kullanılıyor. Bu da fiziksel bir değişim olduğu için zayıf etkileşimler etkindir.
11. sorumuzda aşağıdaki moleküllerden hangisinde kısmi pozitif ve kısmi negatif kısımlar yanlış verilmiştir? Elektronegatiflik sıralaması da bize verilmiş. Elektronegatifliği fazla olan atom kısmi negatif olacak. Doğrudur. Elektronegatifliği fazla olan atom kısmi negatif olacak. Elektronegatifliği fazla olan atom kısmi negatif olacak. Doğrudur. Elektronegatifliği fazla olan atom kısmi negatif olması lazım. Bu kısmi pozitif olacak. D şıkkı yanlıştır. Elektronegatifliği fazla olan atom kısmi negatif olacak. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.